Arkadaşlar bugün sizinle ilk olarak Osmanlı'nın yükseliş dönemine bakacağız. Diğer adıyla Dünya Gücü Osmanlı Devleti. Yükseliş dönemi deyince aklımızda ilk gelen herhalde artık Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi. Ben size çok özetle, yani çok daha böyle üstün körü anlatacağım. Çünkü bunların hem notunu ayrıyeten verdim hem derslerde gerçekten çok ayrıntılı anlattım. O yüzden bir hafif böyle bir tekrar amaçlı anlatacağım. Konuların çok fazla ayrıntısına girmeyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü bunları gerçekten çok ayrıntısına kadar işledik bunları. Şimdi fethin nedenlerine baktığımızda arkadaşlar İstanbul çok önemli bir yerde. 1. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor. 2. Osmanlı Devleti'nin Rumeli ile Anadolu arasındaki toprak bağlantısını bozuyor, toprak bütünlüğünü bozuyor. 3. Yine İstanbul önemli ticaret yolları üzerinde arkadaşlar. Özellikle Çin'den başlayıp İstanbul'da biten o İpek yolu var. İpek yolunun İstanbul'dan geçiyor olması ve İstanbul'un Akdeniz ve Karadeniz ticaretini bağlayıcı bir konumda olması ticari açıdan önemli. Bir diğeri Bizans'ın tutumuna baktığımızda arkadaşlar, Bizans zaten Osmanlı Devleti ile oldum olası sıkıntılı. Yani sürekli Avrupalı devletleri Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. Üzerine tekrar ne yapacak arkadaşlar? Bazı Osmanlı şehzadelerini yine Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. Tabii bir de bir diğer sebebi de Hazreti Muhammed'in İstanbul'u fetheden komutanı ve İstanbul'u fetheden askeri övgü dolu hadisi arkadaşlar. Bu anlamda etkili olacak. Bizler hazırlık, yani Osmanlı Devleti hazırlık yapacak arkadaşlar. Osmanlı yaptığı hazırlıklara baktığımızda burada neler görürüz? İşte Bizans'a Karadeniz'den gelecek yardımı engellemek için Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı yaptırılacak. Rumeli Hisarı'nın diğer adı Boğazkesen Hisarı. Yine Bizans'a, özür dilerim, Bizans'a Avrupa'dan gelecek yardımı engellemek için Balkanlarda savaşa hazır bir ordu bekletilecek ve Balkanlarla saldırmazlık anlaşması imzalanacak. Karamanoğulları ile bir saldırmazlık anlaşması imzalanacak. 400 parçalık bir donanma oluşturulacak. Tekerlekli kuleler inşa edilecek surları aşabilmek için ve tabii ki çok fazla top döktürülecek ve çok aşırı büyük toplar döktürülecek arkadaşlar ki biz bu toplara da zaten Şahi topları adını veriyoruz. Tabii Bizans'ın da hazırlıkları var. Bizans ne yapacak? İlk olarak arkadaşlar işte kalelerini ve surlarını güçlendirecek. Halic'in girişini zincirlerle kapatacak ve Haçlılardan yani Papa'dan yardım isteyecek. Papa da yardım karşılığında Katolik ve Ortodoks kiliselerini birleştirip Hristiyan birliğini sağlamamıza yardımcı olursan tabii ki yardım ederim diyecek arkadaşlar. Ve Bizans mecburen eli mahkum olarak ülkesindeki tüm Ortodoks kiliselerini kapatarak hepsini Katolik kilisesi yapacak ve bir süreliğine Hristiyan birliği sağlanacak. Tabii Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar bu anlamda akıllı bir adam. İstanbul'u fethettikten sonra yani 6 Nisan 1453'te Fatih kuşatmaya başlıyor ve 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethediliyor arkadaşlar. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra yaptığı ilk iş bu Katolik Ortodoksları tekrar ayırıyor. Yani Ortodoks kiliselerini tekrar açıyor. Hatta Ortodoks kiliselerini tekrar açarken onları öyle bir hakimiyet altına alıyor ki hem din adamlarını kendi atıyor Ortodoksların hem de bu Ortodoks kiliselerini de millet millet kendi içinde ayırıyor. Mesela dikkat edin, Rum Ortodoks Kilisesi Ermeni Ortodoks Kilisesi diye hep ayrılır bunlar aralarında. O yüzden bu Ortodoks kiliselerini de millete göre bölüyor arkadaşlar. Bu da Fatih'in ne kadar akıllı olduğunu ve merkezi otoritesini korumaya ne kadar önem verdiğini gösterir. İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçlarına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlanıyor. Osmanlı'nın yükselme devri başlıyor. İstanbul Osmanlı'nın yeni başkenti oluyor. İstanbul'da Topkapı Sarayı yaptırılıyor. Artık devlet buradan yönetilecek. Önemli ticaret yollarının kontrolü Osmanlı'ya geçiyor ve Osmanlı'nın gümrük gelirleri artıyor. Ve tabii ki 2. Mehmet Fatih, fetheden anlamına gelen Fatih unvanını alıyor diyebiliriz. Dünya tarihi açısından sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar Bizans İmparatorluğu sona erdi. Avrupa'da derebeylik zayıfladı. Derebeyliğin zayıflamasının nasıl bir etkisi olduğundan daha önce sık sık bahsettim. Tekrar bahsetmeyeceğim. Orta Çağ bitti, yeni çağ başladı. Bizanslı bilim adamlarının bir kısmı İtalya'ya gittiler arkadaşlar. İtalya'ya gitmek istediler ve ilerleyen süreçte de İtalya'da Rönesans hareketlerinin başlamasına neden oldular. Ticaret yolları da önemli bir kısmı Osmanlı'ya geçince bu da ilerleyen süreçte Avrupalılar tarafından coğrafi keşiflerin yapılmasına neden oldu. Fatih döneminde batıdaki diğer gelişmelere baktığımızda tabii Fatih Sultan Mehmet 1451-1481 arkadaşlar 30 sene tahtta kalacak. Yani 30 sene içinde sadece İstanbul'u fethetti diyemezsiniz. Yaptığı çok daha fazla fetihler var. Tabii en büyük fetih tabii ki İstanbul'un fethi ama başka yerleri de alacak. Mesela nereleri alacak arkadaşlar? Bakın şöyle. 1454 yılında arkadaşlar Belgrad hariç Sırbistan'ın tamamını alacak. 1460'ta Mora'yı fethedilecek. 1462'de Efla fethediyor. 1463'te Bosna Hersek fethediliyor. 1476'da Boğdan, 1479'da da Arnavutluk fethediliyor arkadaşlar. Bu dönemde Anadolu'daki gelişmelere baktığımızda 1460'ta Cenevizlerden bugünkü Bartın'da olan Amasra alınıyor. 1461'de Kastamonu Sinop'ta kurulan Candaroğulları Beyliği'ne son veriliyor. 1461'de Trabzon Rum İmparatorluğu'na son veriliyor ve Trabzon fethediliyor. 1466'da Karamanoğulları topraklarının bir kısmı alınıyor. 1473'te de Akkoyunlularla Otlukbeli Savaşı yapılıyor ve Otlukbeli Savaşı'nda Osmanlı Devleti kazanıyor. Ve bunlar yani Akkoyunlular yıkılış sürecine giriyorlar arkadaşlar. Otlukbeli Savaşı ile birlikte Osmanlı'nın doğudaki sınırları Fırat Nehri'ne kadar ulaşıyor. Fakat bir problem var. Safevi Devleti arkadaşlar. Akkoyunlulara Safeviler son veriyor. Çünkü şimdi Akkoyunlular Otlukbeli Savaşı ile yıkılış sürecine giriyor. Safeviler yıkıyor bu devleti. Ve bu bölgede Şii kökenli Safevi Devleti'nin ortaya çıkması daha büyük bir problem de derslerden hatırlıyorsanız. Bu dönemde Mısır'da kurulan bir Türk İslam Devleti vardı, Memlükler. Onlarla ilişkilerimiz bozuluyor. Bozulma sebepleri bellidir arkadaşlar. İşte Hicaz su yolları meselesi, Memlük kontrolündeki Dulkadiroğulları ile Osmanlı Devleti'nin ilgilenmesi, Osmanlı Dulkadiroğulları'nın hakimiyet altına almaya çalışması yüzünden aramız bozuluyor. Lakin dikkat, Fatih döneminde Memlüklerle ilişki bozulmuştur ama savaş yoktur arkadaşlar. Savaşlar bir sonraki dönemde başlayacak. Bu dönemde denizlerdeki gelişmelere baktığımızda Venedik'te savaşlar yapılacak ve Venedik'e arkadaşlar kapitülasyonlar verilecek. İlk defa Venedik'e, yani tarihte Osmanlı Devleti tarihte ilk ayrıcalığı, ilk kapitülasyonu Venedik'e veriyor diyebiliriz. İki sebebi var. Bir, Akdeniz ticaretini daha canlı tutmak. Hala canlı ama daha canlı tutmak. İki, olası bir Osmanlı'ya karşı olası bir Haçlı ittifakının içinden Venedik'i ayırmak. Bu sebepten dolayı onlara imtiyaz, ayrıcalık veriliyor. Ve son olarak 1475'te Kırım, Karadeniz'in kuzeyindeki Kırım fethedilerek Karadeniz Türk Gölü haline getiriliyor arkadaşlar. Bu dönemde yapılan diğer gelişmelere baktığımızda yine dediğim gibi ayrıntılı anlatmayacağım. Kanunname-i Ali Osman hazırlanıyor. Divan Başkanlığı sadrazama bırakılıyor. Nedenini söylemiştik, bol bol anlatmıştım. Devşirme sistemi ön plana çıkartılıyor. Sahn-ı Seman medreseleri açılıyor. Cülus Bahşi gelenek haline getiriliyor. Bunun dışında arkadaşlar ilk altın para bastırılıyor bu dönemde. Büyük bilginler İstanbul'a getiriliyor. Özellikle Ali Kuşçu ve ünlü İtalyan ressam Bellini'ye de portresini yaptırıyor diyebiliriz biz Fatih için. Şimdi Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar, bir sonraki amacı artık Fatih'in İtalya. Biraz ondan bahsedelim artık. Zaten Fatih Sultan Mehmet'in birçok belgesinde de şey vardır. Birçok imzasında kendisini Kaiser olarak ilan eder. Yani Doğu Roma İmparatoru olarak birçok anlaşmayı imza atmış ve birçok mührü de böyle basmıştır. Çünkü Fatih gerçekten aynı zamanda Doğu Roma İmparatorudur. Doğu Roma'ya son vermiştir. O tahta almıştır, yani o başkenti almıştır. Fatih Sultan Mehmet'in en büyük hayali Roma İmparatoru olmak arkadaşlar. Yani Batı Roma'ya da hakim olmak istiyor. İtalya kısmına. Ve bu anlamda da orada Otrar Kalesi var. Otrar, evet Otrar, Otranto özür dilerim. Orayı alıyor arkadaşlar. Otranto'yu alıyor ama Fatih öldükten sonra bir sefer sırasında orası elimizden çıkıyor. Fatih Sultan Mehmet bir sefer sırasında ölüyor. Hatırlıyorsanız yine anlatmıştım. Ama biz bu son seferin nereye olduğunu bilmiyoruz. %90 ihtimalle aslında yani yine İtalya üzerine gidiyor. Fakat kesin diyemiyoruz. Çünkü Fatih Sultan Mehmet otağı kurarken hem bahsetmiştim, hem Anadolu'ya otağı kuruyor hem Rumeli'ye otağı kuruyor. Ve doğru düzgün de gerçekten herkes yola çıkana kadar nereye gideceğini hiç kimseye söylemiyor. Fetih yönünün neresi olduğunu kimse bilmiyor yola koyulana kadar. Hani Anadolu'ya mı gidilecek, Batı'ya mı gidilecek hiç bilmiyoruz. Yine burada da öyle bir durum var. Zaten Fatih Sultan Mehmet ne demişti? Sefer için konuşuyorum. Nereye gideceğimi sakalım bilse sakalımı keserim diyor arkadaşlar. Fatih bu anlamda söylemiyor da. Sadece İstanbul'da söylüyor. Tabii o başka bir durum olduğu için. Şimdi geldim 2. Beyazıt dönemine. Şimdi Fatih Sultan Mehmet ölüyor. Yerine oğlu 2. Beyazıt geçiyor. Biz 2. Beyazıt dönemi için şunu diyoruz. Osmanlı'nın yükselme devri içindeki duraklama dönemi. Neden yükselmede duraklama? Çünkü bir, bu dönemde yaşanan, İstanbul'da yaşanan çok büyük deprem, İstanbul'un yarısının yıkıldığı söyleniyor gerçekten. İkincisi arkadaşlar bu dönemdeki taht kavgası. Şimdi Fatih Sultan Mehmet ölüyor. Fatih'in iki tane oğlu var. Cem ve Beyazıt.
İkisinin de tahta çıkmaya hakkı var ve Beyazıt tahta çıkıyor. Beyazıt tahta çıkınca Cem bu duruma isyan ediyor arkadaşlar. Hatta hatırlayın, isyan çıkartınca önce Memlüklere, Memlüklerden Rodos'a, Rodos'tan Fransa aracılığıyla da Papalığa teslim edilmişti. Bir iç sorunken dış sorun haline gelmişti. Bu yüzden de arkadaşlar 2. Beyazıt çok Batı siyasetinde etkili olabilecek bir adam değil. Venedik'te sadece savaşlar yapılıyor. İşte burada da Kili, Akkerman, Navarin, İnebahtı gibi limanlar alınıyor. <clears throat> Şimdi burası artık bu 1511'de Safevilerin çıkarttığı bu isyan var. Şahkulu isyanı. Bu artık 2. Beyazıt için son arkadaşlar. Şimdi Safeviler 1511 yılında Anadolu'ya hakim olmak istiyorlar. Aslında mevzu şuradan başlıyor. 1511'i unutun. Şimdi Safeviler Osmanlı Devleti'nin doğu topraklarına hakim olmak istiyorlar. Ve bunu yaparken de Anadolu'yu mezhepsel olarak bölmeye çalışıyorlar. Şimdi Anadolu'nun çoğu Sunnidir. Fakat Safeviler Şii. Ve devlet politikaları mezhepsel bölünmede çok ağır sıkıntı olur arkadaşlar. Yani normalde bir insanın mezhebi, dini kimse ilgilendirmez ama iç karışıklık çıkartmaya çalışıyorsunuz siz o ülkede ve iç karışıklığı iki türlü çıkartırsınız. Bir, ırk üzerinden yani milliyetçilikle, iki, din veya mezhep üzerinden. Şimdi bu 1400'lü 1500'lü yıllarda haliyle milliyet olgusunun çok büyük bir etkisi yok, hatta hiç etkisi yok. Yani Türkmüş, Kürtmüş, Çerkezmiş, Lazmış buna bakmıyor insanlar. Müslüman olup olmaması önemli ya da mezhebi önemli olduğu için Safeviler Anadolu'ya hakim olmaya çalışırken Anadolu'da iç karışıklıklar çıkartmaya çalışıyor. Şiilik propagandası yaparak problem de burada ortaya çıkıyor. Şimdi bu Safeviler 1511 yılında arkadaşlar Tokat, Amasya, Çorum civarında bir isyan başlatıyorlar. İkinci Beyazıt bu isyanı bastırmak için gidiyor. Fakat giderken Trabzon sancağındaki oğlu Şehzade Selim'den de diyor ki orduları, bölgedeki orduları topla, aşağıya in, yardım et bu isyanı bastırmaktan. <clears throat> Bu isyanı bastırıyorlar arkadaşlar. Ve Yavuz Sultan Selim babasına buradan İran'a devam etmeleri gerektiğini söylüyor. İkinci Beyazıt bunu kabul etmiyor. Yavuz en sonunda babasına isyan ediyor arkadaşlar. Ve Yeniçeriler savaş sırasında ikisi taht savaşı yapıyorlar. Birinci Selim'i destekliyorlar. Ve böylece arkadaşlar 2. Beyazıt tahttan indiriliyor. Yerine de 1. Selim geçiyor diyebiliriz. Evet, geldim 1. Selim dönemine arkadaşlar. 1. Selim'de ilk olarak Çaldıran Savaşı'na bakacağız. Osmanlı ile İran arasında 1514'te yapılacak. İki tarafın Anadolu'da üstünlük kurma mücadelesi, Şah İsmail'in Şiilik propagandası, Osmanlı'nın İpek yolunun Van-Tebriz hattını hakimiyet altına almak istemesi. Van yakınlarında Çaldıran Ovası'nda savaş yapılıyor arkadaşlar. Savaşı Osmanlı Devleti kazanıyor. Şiilik tehlikesi tam olarak önlenemedi. İpek yolunun Van-Tebriz hattı Osmanlı'ya geçti. Tebriz, Musul, Kerkük, Erbil Osmanlı'nın oluyor arkadaşlar. 1515'te Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları'na son veriliyor ve Anadolu Türk siyasi birliği sağlandı.
Sonra 1516-1517 Mısır Seferi var. Mısır Seferi'nin sonucunda Memlüklerin üzerine gideceğiz. İşte Dulkadiroğullarına son verilmesi Memlükleri rahatsız ediyor arkadaşlar. Memlükler Osmanlı aleyhine ittifaklarda bulunuyorlar ki hatırlarsanız bir önceki dönemde 2. Beyazıt döneminde Cem'i desteklediler dedim. Cem ilk buraya sığındı. Osmanlı'nın baharat yoluna hakim olma isteği, Osmanlı'nın halifeliği ele geçirme isteği, yani İslam dünyasının siyasi liderliğini ele geçirme isteği. İki tane savaş yapılıyor. 1516'da Suriye'de Mercidabık Ovası'nda bir savaş, 1517'de Mısır'da Ridaniye Savaşı. Yapılan iki savaşın sonucunda da arkadaşlar Osmanlı Devleti başarılı oluyor ve 1517 Ridaniye Savaşı'nı kazanıyor. Savaşı kazanınca Mısır'ı fethediyor ve Memlük Devleti'ne son veriyor arkadaşlar. Bu seferin sonuçlarına baktığımızda Suriye, Filistin, Kudüs ve Hicaz Osmanlı'nın oluyor arkadaşlar. Venedikler Kıbrıs Krallığı için Osmanlı'ya ödemesi gereken vergiyi, pardon Memlüklere ödemesi gereken vergiyi Osmanlı'ya ödeyecekler. Halifelik Osmanlı'ya geçiyor. Bundan sonra her Osmanlı padişahı aynı zamanda halife, yani Türkler İslamiyet'in siyasi olarak lideri oluyorlar artık arkadaşlar. İşte kutsal emanetler İstanbul'a getiriliyor. Ne demiştik bunlar için? İşte Hırkayı Şerif, Sakalı Şerif, Hazreti Osman'ın Kur'an-ı Kerim'i, Hazreti Ali'nin kılıcı gibi kutsal emanetler. Ve baharat yolu arkadaşlar Osmanlı'ya geçiyor. Fakat burada dikkat etmemiz gereken, Osmanlı Devleti baharat yolundan istediği sonucu alamıyor, istediği kazancı sağlayamıyor. Bunun da sebebi neydi? Tam o süreçte Avrupalıların coğrafi keşifleri başlatmış olmasıydı arkadaşlar. Yavuz'un diğer özelliklerine baktığımızda Osmanlı'da ilk darbeyi yapıyor arkadaşlar. Hazineyi altınla dolduruyor. Onun kadar hazineyi altınla dolduran hiç kimse yoktu hatırlıyorsanız. Yedi kule zindanlarını bile arkadaşlar altınla dolduruyor Fatih Sultan Mehmet. Mısır tabi bu altın hazine kısmında Mısır'ın çok fazla etkisi var arkadaşlar. O yüzden bizim için önemli. Genelde Doğu seferine ağırlık veriyor. Doğucu bir padişah. Celali isyanlarının temeli de bu dönemde atılıyor. Bozoklu Celal tarafından. Ki sonra bundan sonra Anadolu'da çıkacak bütün şeylerin adı, isyanların adı Celali isyanı oluyordu hatırlıyorsak.